Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Roblox videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bugün limonata standı işletmeye çalışacağız. İşlerimizi büyütmeye çalışacağız. Zengin olup herkese beleş limonata satacağız. Beleş mi? Beleş satmak yok.
Kafanı sikeyim.
Tanesi 1 dolar. Eğer daha çok Roblox videosunun gelmesini isterseniz arkadaşlar, aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve hype puanı bırakmayı ve oynamamı istediğiniz Roblox oyununu yazmayı unutmayın. Hazırsanız geçelim limonata standımıza. Siparişini alayım. İki tane. 8 dolar kazandık. Bizde beleş. Bizde hain mal bulunmaz. Gel vatandaş gel. Limonataya gel. 4 dolar. Yani bir limonata 4 dolar. Geliştirebiliyoruz. Eller dolu. Daha burayı bir sürü çalışan ver. Bu alacağız. 16 dolar. Üf. Bahşiş bırakmak isterseniz şurada tip atabilirsiniz. Kaloğlan gelmiş. Keloğlan ne haber la? Biz ne aldık? İlan aldık galiba. Ödülleri talep et. Tıkla. 15 mücevher. Mükemmel. Dayım niye sinirlisin? <laughs> Bir yardımcı tut. Üf. Eleştirmenmiş o.
168 dolar. Fena para değil çocuklar. 300 mücevher nedir ya? 30 mücevher. Maksimum seviye. 48 dolar. 48 dolar kazanıyorduk. Ben VIP ile ilgilenirim. İlgileniliyor. 240 dolar geldi. Yükseltme. İnşaat. Ne oluyordu? Gözüm. Yeni iş kurmak. Yeni işimizi kurduk arkadaşlar. Hot dog satıyoruz artık. Ödül talep edelim. 15 mücevher. Tamam, al buyur. Afiyet olsun. İşçi alalım şuradan. Dayı oğlu çalışsana. He? Ben verdim. Ben verdim dayı oğlu. Dilini niye çıkarıyorsun lan? Yalamıyorsun değil mi sucukları? <laughs> Yaladan görürsem kovulursun. Yükseltme yapabiliyoruz. İki müşteri.
Oha, altın. Ben altın çıkaramıyorum. Yükseltme. Kesin şu arkadaş soda ister. Biliyordum. Yükseltme açıldı. Şu ne? Ha, ikinci şey. Bu. İkinci mangal. Gel bu yapmış, gel. Organik giye gel. Gel. Şunlar ne? Sonrakinde dondurmacı varmış. Sanırım. Bir yükseltme sonra tamam bu. Elimde kaldı bu. Hot dog ben yiyeyim. Evet, maksimum oldu artık. Şunu yükseltelim artık. Soda isteyeceklerini biliyorum. Şu gelen eleman soda ister. Kesin. Aa, hot dog istedi. Sen soda istiyorsun. Al bakayım. 3 saniyede hazırlanıyormuş ve 150 dolar kazandırıyormuş. Sıcak köpek. Sıcak köpek mi? Sosisli sandviç. İnsanları köpek eti mi yediriyoruz la? <laughs> Türkçe olduğu için mi öyle? Yükseltmemiz açıldı. Başka bir masa. O nereye geldi? Arkaya geldi. Soda istiyormuş. Altın. O para güzel kazandı. 540 dolar.
Hayır, satın almayacağım. Abi ne istiyorsun? Soda. Hanım abla, sen önce de gelmiştin. Bir yıldız vermişsin. Ne ayaksın? Ne ayaksın abla? Daha çok müşteri. Hocam elimde kaldı bu. Hepsi soda istiyor. Hot dog istiyor. Al koca ağızlı abi. Abla ne istiyorsun? Soda. İyi ki soda istedi ha. Güzel para kazanıyoruz. Yükseltmemiz gelmiş. Soda süresi 1,5 saniyeye düştü. Altın mis gibi bak. 3x. 1K. 1K geldi. Bir tane daha soda makinesi aldım. İçimden bir ses şunların soda isteyeceğini söylüyor. Yani. Sen ne istiyorsun abla? Erkeğe de abla dedim. Ayıp. Pardon abi. Abla ne isteyin? Hot dog isteyin. Buyur anam abla. Siz ne istiyorsunuz? İkiniz de hot dog istiyorsunuz.
Mangalın süresini düşürdük galiba. Yoksa bir tane daha mı geldi? Biri soda, biri hot dog istiyor. Buyur abi. 600 dolar geldi. Soda ve hot dog. Hemen. İki tane, dört tane hot dog. İki hot dog, bir soda. Son masa. İkinci işçi işe al. Biraz daha para kazanak sonra. Abla ne istiyorsun? Kapında da kitap var. 540 dolar. Çıplak abi ne istiyorsun? İki tane hot dog. Daha çok müşteri. Abu. Çabuk la, VIP geldi. Eleştirmeni ver. Bir saniye kala verdim. Buyur mafya kılıklı abi, ne istiyor? Hepsi soda istiyor. Bir işçi daha geldi. Güzel. Ben soda yapayım şuradan. Abi ne istiyorsun? Buyur.
Buyur ikinci sodayı. Afiyet olsun. Ne istiyorsun hanım abla? Hot dog. Hemen. Buyur. Arkadaşlar, ben bu videoyu yarım dakikadır çekiyorum. Siz muhtemelen 22 veya 20 dakika aralığında izleyeceksiniz. Satın almak istemiyorum. İki tane hot dog. Oğlum önünde var ya, nereye gidiyorsun? Artık son yere daldık ve sonunda sonraki iş için 10.000 TL biriktirmemiz lazım. Sonraki dükkana gidebilmemiz için. Abi ne istiyorsun? Hot dog. Hepsi hot dog istiyor. Abi hot dog mu istiyorsun? Evet. Buyur. Afiyet olsun. Abi o ne? Denizden kalamar mı çaldın? Hot dog. 10.000 TL istiyor sonraki yer için. Soda. Çalışanlarımdan hızlıyım. O bir tane daha istiyor, evet. Pembiş abla ne istiyorsun? Soda. Anında. Elimde kaldı bu. La elimde kaldı. Ben yiyebilir miyim? Buyur abi. Afiyet olsun.
Sonraki yere çok az kaldı. Çok çok az. 270 dolar. Çıplak abi yine geldi. Kardeşim, burası namuslu bir müessese. Üstsüz dolaşma. Artık sonraki işimizi kurduk. Yeni iş kurma. Ice Cream Shop. Ödüller talep et. Bakalım sistemi nasıl çalışıyor arkadaşlar. Bir iki tane müşteriye hizmet verelim. Videonun sonuna geliriz. İki tane dondurma istiyor. 280 dolar gelecek artık. Hanım abla, o hız ne öyle? Sonraki yer için kaç para istiyormuş? Gerekli yükseltmeler. Bayağı bir yükseltmemiz var. Videonun kapanışını yapalım arkadaşlar. Şurada. Evet arkadaşlar. Limonatacının, limonata oyununun, yani limonata patronculuğunun devam etmesini isterseniz arkadaşlar, söylediğim gibi aşağıdan like atmayı, abone olmayı, hype puanı bırakmayı ve güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde şu dondurmacıdan devam ederiz. Eğer devam etmesini isterseniz arkadaşlar, söylediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve hype puanı bırakmayı unutmayın. Sonraki Roblox videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.